Herkese merhabalar. Coldwell Banker Nefes Ofisi'nden gayrimenkul danışmanınız Tahir SALTIK ben.
Merhabalar, Coldwell Banker Nefes Ofisi'nden gayrimenkul danışmanınız Esra Kurt ben.
Bugün Çanakkale Güzelyalı Mavi Ada villalarındayız. Villamızın genel özellikleri nedir?
Villamızın genel özellikleri Tahir Bey, villamız dubleks bir villamızdır. 3+1, 155 metrekare net kullanım alanı olan, müstakil girişli, müstakil havuzlu, 60 metrekare bahçe kullanım alanı olan bir villamızdır.
Eşyalı olarak satışa sunuluyor.
Evet, villamızı eşyalı olarak satışa sunuyoruz. İskanı alınmış.
Oturuma hazır bir şekilde alabiliyoruz. En büyük özelliği, en büyük fırsatı ne bu villa için?
Evet, villamızın en büyük fırsatı 0,69 krediden yararlanabiliyor olmamız. Bu kampanyadan bu villamızla faydalanabiliriz.
Bu fırsatı kaçırmamanızı öneriyorum.
Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz.
Haydi evimizi gezelim.